Merhaba, ben Emrah Tiryaki. Mavişehir Uğur Kurs Next'e hoş geldiniz. Mavişehir Uğur Kurs Next ailesine katılan öğrencilerimizin hem akademik gelişimlerini hem de kişiye özgü danışmanlık ile geleceğe emin ellerde hazırladığımız kariyer planlamalarını düzenli olarak takip ediyoruz. Mavişehir Uğur Kurs Next'te maksimum 8 kişilik sınıflarda Uğur Next kaynak kitaplarıyla ve Uğur Dijital'deki aktif çalışmalarla yoğun ve keyifli bir ortam sunuyoruz. Öğrencilerimizin akademik takibinin yanında sağlıklı beslenme konusunda kurum diyetisyeninden ve sınav kaygısı konusunda kurum psikoloğundan destek alan Türkiye'nin sayılı kurumlarından biriyiz. Uğur Kurs Next eğitim programına özgü haftada bir akşam bir sayısal bir eşit ağırlık bölümü öğretmenimizin eşliğinde lise grubu öğrencilerimizle soru çözme tecrübesini arttırmak adına gece modu etkinliği düzenliyoruz. Öğrencilerimizin her hafta yaptığımız Türkiye geneli deneme sınavlarından sonra bireysel eksiklerini tespit edip tamamlamak adına ilk grup belirleme sınavı sonrası ihtiyaç duyulan ders konularından birebir çalışmalara başlıyoruz. Başarıya giden yolda siz de Mavişehir Uğur Kurs Next'te yerinizi alın.